Takımın fiyatı 2500 YTL.
Şimdi kameramızı İstanbul'da bir semt pazarına çeviriyoruz. Ancak bu pazar alışılmış semt pazarı görüntüsünden çok uzak. Burada kapkaç korkusu yok. Müzik yayını yapılan pazarda market konforunda alışveriş yapmak mümkün.
Bir pazar düşünün, hem güvenli hem kaliteli hem de ucuz. İşte bu modern pazar İstanbul Bahçeşehir'de haftanın 2 günü kuruluyor.
Güvenlik olarak diğer pazarlara göre üst düzeyde yani burası. Çağdaş bir pazar.
Burada çok rahatız. Her şeyimiz üstümüz kapalı, tente derdimiz yok, çamurumuz yok.
30 bin metrekarelik üstü kapalı pazar ferahlığıyla müşterileri cezbediyor. Semt pazarlarındaki kapkaççı kabusu da bu pazarda yok. Çünkü 60 kamera pazarın her noktasını izliyor. Devriye gezen güvenlikçiler de cabası. Alınan tüm bu önlemlere rağmen tedbiri elden bırakmayanlar da var.
Sonuçta İstanbul'da yaşıyoruz ve hiçbir yere güvenmiyorum. Pazar veya her an her yerde karşılaşabileceğimizi düşünüyoruz artık.
Pazar müzik sistemi, arabaları, kredi kartı imkanıyla süpermarket konforunu aratmıyor. Esnaf da müşteri de halinden memnun. Peki bu konfor fiyatlara yansıyor mu?
Diğer pazarlarla hiçbir fark yok. Hatta daha bile uygun fiyatları. Yani kesinlikle uygun. Çünkü belli bir düzen var.
Herkes her şeyin fiyatını biliyor artık. Farklı satma şansımız kalmadı yani.
Tüm pazarları bu hale soksunlar.
5 YTL'ye saat, 3 tanesi 10 YTL'ye tişört, elbise, tunik ve etekler 10-15 YTL.
Fiyatlar gayet iyi, hesaplı. Çok memnun yani hoş.
Fiyatlar çok pahalı. Her şey yani gıda yeri daha pahalı.
2,5 parçası. Çok güzel, bütçemize uygun fiyatlar.
Pazarın farkı yalnızca bunlar değil. Burada esnafın bağırarak satış yapması yasak. Ancak alışkanlığından vazgeçemeyenler de var.
Burada bağıramıyorsunuz galiba.
Efendim?
Bağıramıyorsunuz galiba.
Bağıramıyoruz ya.
Diğer pazarlardan fark?
Farklı, sadece bağırması biraz farklı görünüyor. Her yerde aslında bağırıyoruz biz. Abla çoraplar 1 lira abla. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hayır abla bir yaptık. Bir yaptık.
Pazarın gıda bölümünde yok yok yöresel tatlar, özlenen lezzetler. Hepsini bir arada bulmak mümkün.
Yaş fındık değil mi bu?
Yaş fındık, taze fındık şimdi.
Sebzeler taze, ortam hijyenik ancak fiyatlar biraz el yakıyor.
Ben kuraklığa bağlıyorum. Biraz bizim pazarımızda yani diğer pazarlara göre biraz daha pahalı.
Yerine göre. Her şeyler taze, güzel.
Bu semt için normal ama diğer semtlere göre biraz pahalı.